Bugün ne giysem?
Esra, sen kaç evetle katıldın buraya?
Ben iki evetle katıldım.
İki evet. Neden iki?
Hı hı. E, Hakan Bey saçımı ve ayakkabılarımı beğenmemişti.
Nasıldı saçın, ayakkabıların?
E, bozuk maşa yapmıştım ama Hakan Bey zaten hani sevmiyor maşayı.
Hı hı.
Ben de biraz daha e, sıkı yapmıştım. Bozulabilir hani gün boyu buradayız diye.
Tam maşa maşa olmuştu yani.
Evet. E, Muazzez Ersoy'a benzetmişti saçlarımı. <laughs> Bayağı bir gülmüştük. E, ama gerçekten ben de beğenmemiştim saçlarımı ve ayakkabılarımı da backstage'deki arkadaşların tavsiyesi üzerine aslında o ayakkabıları giymeyecektim.
Onlar da kötülük olsun diye yapmamıştır eminim ki.
Yani tarz olabilir. Evet.
Aynen öyle. Herkesin farklı tarzı var.
Hı hı. Tarz var.
Sana yakışmayan bir şey seçmişsin.
Evet.
Bu sefer tamamen kendi e, fikirlerini mi dinledin?
Tamamen kendi fikirlerimi, hiç kimseyi dinlemedim. Tamamen kendi fikirlerimle katılıyorum.
Hiç kimseyi dinlemedin. Güzel bir at kuyruğu yapmışsın zaten.
Teşekkür ederim.
Yakışmış da sana.
Sağ olun.
Çok alışveriş yaptın mı? Yoksa hep aklında bir şey vardı da hemen onu mu seçtin?
Şimdi benim aklımda farklı bir şey vardı aslında ama e, bir arkadaşımın düğünü için bir e, elbise almıştım yurt dışından. Onu giyinemedim. Hani çok yakıştığını söylediler bana arkadaşlarım.
Hı hı.
Ben de burada değerlendirmek istedim. Tabii üzerine e, altına ayakkabısını aldım, çantasını aldım, işte ceketini aldım.
Hı hı. Şimdi onları izleyeceğiz zaten alışverişte neler yapmışsın.
Hı hı. Evet.
Biz onları izleyelim, seni de içeri alalım.
Tamam.
Beylikdüzü'nde yaşayan yarışmacımız Esra Mazlum'u yarı final alışverişi için oturduğu sitede ziyaret ediyoruz.
Ben Esra Mazlum. Bugün alışveriş sırası bende. Çok heyecanlıyım. Bir an önce sabırsızlanıyorum alışverişe gitmek için. Ama öncesinde köpeğim biraz yalnız kalacağı için onunla vakit geçirmek istiyorum.
Köpeğinle ilgilenmek çok vaktini alıyordur herhalde Esra.
Yani ben iş çıkışı genelde hani vakit ayırmaya çalışıyorum.
Yarı final için nasıl bir kıyafet düşünüyorsun Esra? Aklında var mı bir şeyler?
Evde olan bir e, kıyafetimi değerlendirmek istiyorum. E, bir arkadaşımın düğünü için almıştım. Hiç giyinememiştim. Artık burada değerlendirmek istiyorum.
Anlaşılan aklında bir kıyafet var. Peki mağazalara bakmayı düşünüyor musun?
Evet ama e, yine bir alternatif olsun diye mağazalara da bakmak istiyorum. E, içime sinen bir kıyafet olursa e, bugün bakacağımız mağazalarla, mağazalardan da değerlendirme yapabilirim.
Çeyrek finalde jürinin sana yaptığı eleştirileri hatırlıyor musun Esra?
Hakan Bey saçımı beğenmemişti.
Sen üste Muazzez Ersoy'un sahneye çıkma saçını yapıp onun altına Lady Gaga elbisesi giyemezsin.
Gerçekten ama e, ben de katılıyorum. Ben de saçım hani içime sinmemişti. Ayakkabılarım da aynı şekilde ama umarım bu e, yarı finalde de başarılı olurum. Hakan Bey'den de tam not alırım.
Minik Yaramaz'da bahçede oyunlar oynayıp enerji depolayan Esra, köpeğiyle vedalaşıp alışveriş merkezinde alıyor soluğu. Şu anda neredeyiz Esra?
Evet, şimdi e, benim de çok sık alışveriş yaptığım bir mağazaya geldik. Ben burayı çok beğeniyorum. E, farklı alternatifler var, ayakkabılarımız da var, elbiseler de var.
Seni bu defa uzun bir elbiseyle mi göreceğiz yoksa mini mi giyeceksin?
Ya aslında uzun düşünüyorum ama ben çok abiye kaldıramıyorum. E, ama belki düzgün durursa eğer olabilir tabii ki, uzun olabilir.
Alışveriş için belli bir bütçe ayırdın mı Esra?
Belirli bir bütçe yok.
Yani çok da tabii uç olmayacak ama yani şöyle ortalarsak iki bin T L'ye kadar bir limitim var.
Kıyafetin için canlı renkler mi düşünüyorsun yoksa koyu tonlarda bakacak mısın?
Yok, ben siyah e, zaten zayıfım, beni çok daha zayıf gösteriyor. E, ben daha canlı renkleri tercih edeceğim.
Reyonda birbirinden iddialı tasarımlarla karşılaşan Esra en beğendiklerini seçiyor denemek üzere. Üzerinde küçük aynalardan süsler barındıran dore askısıyla fark yaratan mercan rengi uzun bir elbise giyiyor yarışmacımız. Nasıl oldu Esra?
Çok beğendim, çok güzel oldu. Biraz boyu uzun oldu ama e, renk olarak çok beğendiğim bir renk. Rengi enteresan, e, kumaşı enteresan. Yani bilmiyorum, ben çok beğendim.
Bu arada bakıyoruz kıyafetini hemen dore rengi ayakkabılarla da kombinlemişsin Esra.
Yani bu ayakkabılar olabilir diye düşündüm, ayağımdaki ayakkabılar. Dore, çünkü burada dore detayları var.
Peki ne tarz bir çanta kullanırsın bu kıyafetle?
Böyle küçük clutch tarzı bir çanta olabilir, yine dore diye düşünüyorum.
Elbisenin fiyatı ne kadar acaba?
dört yüz yirmi beş T L. Bence bu elbise için gayet iyi fiyatı.
Ayakkabıları da öğrenebilir miyiz?
Ayakkabılar iki yüz yirmi beş T L.
Bu kombinle podyuma çıkmayı düşünür müsün Esra?
Aslında olabilir, böyle bir şey de olabilir podyum için. Ama biraz vücut hatlarımı kumaşından dolayı gösterdiği için e, risk olabilir bu benim için.
Çiçek motifleri ve dantellerle hareketlendirilmiş kolsuz yazlık bir elbise deneyen Esra, önü açık siyah platform topuklu bir ayakkabıyla da tamamlıyor kıyafetini. Bu kıyafet için ne diyeceksin?
Kıyafet de güzel, e, boy olarak da güzel, tam sınırda. Yalnız bana biraz büyük oldu. Aslında çok beğendim, rengini de beğendim, e, modelini de çok güzel, çok şirin duruyor. Ama bana büyük oldu.
Bu arada ayakkabılar için neler söyleyeceksin Esra?
Ayakkabıları ben çok beğendim. Benim tarzım olan bir ayakkabı ve inanılmaz rahat. Yani platform olmasına rağmen hem çok şık hem de çok rahat duruyor.
Başka ne tarz ayakkabılarla kombinleyebilirsin bu kıyafeti?
Sandalet tarzı bir şey de olabilir aslında. Çok klasik bir elbise değil bu. Spor bir elbise. Yazın da, e, yaz akşamları da tercih edebiliriz. Şöyle bir terlik bile olabilir bence. Şu da olabilir. Burasında fuşya detay olduğu için ya da mavi de bir şey olabilir. Böyle bir sandalet de olabilir.
Üzerindeki kıyafete yakışacağını düşündüğü platform topuklu rugan bir ayakkabı deniyor yarışmacımız.
Aynadan çok şık görünüyor ve bence çok güzel oldu.
Kıyafetin detaylarıyla da uyumlu oldu galiba.
Benziyor, benzerlik var.
Podyumda seni bu kombinle görebilir miyiz?
Ya dediğim gibi eğer elbise üzerime göre e, oturtulursa ve bu ayakkabıya göre bir e, clutch bulabilirsem, çanta bulabilirsem değerlendirebilirim.
Yeni bir kıyafet deneyen yarışmacımız beyaz tişört ve kot eteği üzeri çiçekli uzun bir ceketle tamamlıyor. Nasıl oldu sence bu kombin?
Şirin oldum böyle. Çok güzel, çok beğendim.
Böyle altında böyle e, kotla veya kısa bir şortla düşünebiliriz.
Fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Ceketimiz beş yüz doksan beş T L. Kot etek üç yüz yetmiş beş T L.
Üzerindeki kıyafetle kombinleyeceği başka bir ayakkabı seçiyor yarışmacımız.
Bu gerçekten sıra dışı bir ayakkabı. Leopar olmasının yanında bu kenarından geçen şeritler bence yaz akşamları için ideal.
Leopar desenli ayakkabıyı hemen giyip deniyor Esra. Nasıl? Düşündüğün gibi durdu mu ayağında?
Çok güzelmiş. Çok beğendim. Hemen hemen almak istiyorum. Podyum için değil ama gün yani normalde giymek için kesinlikle bu ayakkabıları almam gerekiyor.
Doğrusu oldukça iddialı bir ayakkabı.
Evet, ben dediğim gibi biraz sıra dışı giymeyi seviyorum. Çok uç değil ama sıradan olmayı sevmiyorum.
Bu ayakkabıyı ne tarz kıyafetlerle giyersin Esra?
Şimdi bu ayakkabı biraz e, iddialı olduğu için hani leopar desenli, yanından e, şeritler geçiyor gördüğünüz gibi fosforlu. Üzerine hep e, sade bir şeyler, daha spor, daha e, düz renkler tercih edebilirim.
Asimetrik kesimleriyle dikkatleri üzerine çeken şık bir elbise giyen Esra, büyük spor bir çanta ve bilekten bağlı bir ayakkabıyla da tamamlıyor kıyafetini. Nasıl oldu bu kıyafet?
Bence gayet şık. Elbise gerçekten yaz akşamları, yaz günleri için çok ideal bir elbise. Hem kumaşı da çok güzel.
Normalde içine tişört giymeyeceksin herhalde.
İçine e, bikini üzerine giydiğim zaman içine bir şey giymeme gerek kalmayacak. Bikinilerin üzerine çok rahatlıkla, çok şık hem de güzel durur yaz akşamlarında da.
Elbiseyi farklı bir kombinle de görmek isteyen yarışmacımız fuşya bir sandalet ve çanta seçiyor bu defa.
Bu da böyle gayet spor, şık. Çantamız da çok güzel, çok güzel uydu. Burada gri detaylar elbiseyle uyum sağladı. Ayakkabımla da e, buradaki fuşya rengi e, uyum sağladı. Böyle gayet şık, güzel bir kombin olmuş oldu.
Bir kıyafet daha deneyen yarışmacımız spor şık bir kombinle çıkıyor karşımıza. Düşüncelerini öğrenebilir miyiz?
Bu da gayet spor, gün, günlük kullanabileceğimiz bir elbise. Bu senenin modası ayakkabılar e, özellikle yurt dışında şu anda çok revaçta. Benim de çok beğendiğim, çok e, hem rahat hem şık, hem sporlarla hem klasikleştirebileceğimiz elbiseye ve çantayla uyumu açısından gayet iyi, gayet tarz görünüyor bence.
Son olarak kat kat pırpırlarla tasarlanmış fuşya rengi bir elbiseyi deneyen Esra şık bir çanta ve ayakkabıyla da kombinliyor kıyafetini. Nasıl oldu Esra?
Pembe benim rengim zaten. Yaz kış kullanırım çok rahatlıkla. Bana çok yakıştığını düşünüyorum.
Bu elbiseyi başka nasıl kullanabilirsin Esra?
Bu elbiseyi dediğim gibi sandaletlerle olabilir. E, sandalet tarzı ayakkabılarla düşünebiliriz.
Podyumda hangi kıyafeti giyeceğine karar verebildin mi Esra?
Ben e, şu anda açıkçası çok kararsız kaldım. Hani bir tane e, hiç kullanmadığım bir elbisem var. Dediğim gibi arkadaşımın düğünü için almıştım. E, ama hiç hani giyemedim. Onu düşünüyorum.
Ee, burada giydiklerimden de aklımda e, aklıma yatan bir tane oldu. İlk giydiğim olabilir. İlk e, rengi çok güzeldi, bana çok yakıştı. Ben öyle düşünüyorum.
Seçtiğin kıyafet seni finale taşıyabilecek mi? Ne dersin?
Finalde olmayı çok istiyorum. Ee, umarım olacağım.
Podyumda sana başarılar diliyoruz Esra.
Teşekkür ederim.